Yetişen hanım hocalar ne yapsın? Gurbette kendi hocasının medresesinde mi devam etsin? Hiç evlenmeyip kendini ilme mi adasın? Yoksa memleketinde evlenip kocasına, ailesine hizmet mi etsin? Yani İslamiyet'te rahbaniyet yok. Bir kenara çekilip ben ilme hizmet edeyim, sürekli böyle yaşayayım, evlenmeyeyim. Kadın da bunu söylemez, erkek de bunu söylemez. El ulemâ'ul uzzâb ellezîne âtherul ilme ale zevac diye Ebu Gudde'nin bir kitabı var. Bekar alimlerden bahsediyor. Fakat bunlar biz evliliği reddediyoruz dememişler. İmam Nevevi gibi, Bediüzzaman gibi. Yani bunların evlenmeye vakti olmamış. İlimden, hizmetten, cihattan, mücadeleden sonunda vakit bulamadan Allah Teala'ya bekar bir halde yürümüşler. Peki kadın olsun, erkek olsun, eğer vakit tamam olduysa, uygun kendilerine münasip birini buldularsa, erkek hanım kardeşlerimiz evlenirler. Evlendikten sonra duruma bakar. وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Allah Teala evleri de kıblegah edinin, mescid edinin. Evini medreseye çevirir. Orada mahallenin kızlarına, onlara Kur'an-ı Kerim öğretir. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini bunlara telkin eder. Olduğu yerde İslam'a hizmet eder. Cenab-ı Hak evlat verirse onların da annesi olur. Onları da geleceğe hazırlar. Yani kalayım, hocamın yanında durayım, o medreseyi kendime hapsedeyim, böyle demeleri doğru olmaz. Zuhurata tabi olmalı, takdir-i ilahiye teslim olmalı. Eğer Cenab-ı Hak uygun birini takdir ettiyse esbab da gerçekleşir. Sebep planda olması gerekenler olur. Evlenip öyle hizmet etmeleri bu kardeşlerimin daha doğru olur.